Bir önceki bölümde neler oldu hemen söylüyorum. Birce öğle kuşağında program sunmaya başladı. Stüdyoya gelen konuklara tekme şov yaptı.
Vallahi Bilge Hanım, inan ki Erhan'ı en son bir yıl önce gördüm.
Sana hiç inanmıyorum dostum. Pa pa pa!
Ayı dede yanda avukat olarak oturdu ve gelen misafirlerin kafasını ağzına soktu.
Oo Erhan! Erhan buradaymış!
Yapay zekayı seyirci gibi davranıp herkesi yuhladı.
Yuh! Yuh sana! Yuhlarca, milyonlarca yuh! Erhan'ı ayı yemiş gördün mü teyzeciğim? Bir daha yuh!
Hop! İnanmayın sakın, şaka yapıyorum. Geçen bölümde Zamron dünyayı yutmaya geliyordu. Bütün dünyanın ortadan kaybolmasına tam üç gün kalmıştı. Süper bir takım da dünyayı kurtarmak için üç tane farklı gücü bulmak üzere yola çıktılar. İşte birini Mısır'da buldular. Biliyorsunuz mumyalar, böcekler ve develer.
Ben deveyim. Gıt gıt gıdak.
Develer gıdaklamaz. Şimdi de geriye iki gün kaldı. İki gün! Of! Çok heyecanlı değil mi Batu?
Ders ne zaman bitiyor? Babamlar beni almaya gelecek.
Oğlum ne dersi? Kalk git istediğin zaman, okul değil burası.
Ha! Ne?
O değil de burası biraz soğuk mu oldu? <laughs> Kar geliyor kar.
Dünyanın sonu yoktur, benim de vaktim çoktur. Kara delik gelirse gelsin, memleketim versin.
Neyse ki dünyanın sonuna aldırış etmeyen bir kaptan bulduk da buraya kadar gelebildik.
Hamana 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 hamana.
Teyzeciğim sizin yolculuk nereye?
Hamana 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 hamana.
Ay ben de Hımını'ya gidiyorum. Hımını'nın neresindensin, içinden mi?
İşte koordinata geldik.
Kaptan, inecek var.
İşte vardı bizim ayı. En sevdiğim Mart ayı. Burası hiçliğin ta kendisidir. Burada inen saf diriktir.
Hama ma ma ma.
Atla atla tutarım. Ya o atlasa. Aa!
Hamana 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 hamana.
Iı, galiba belimdeki hard disk kaydı.
Ne oldu Birol'um? Moralin niye bozuk?
Arkadaşlarımı özledim.
Ama şimdi göreceğin şeyle keyfin yerine gelecek.
Yolcu departmanı tamamlandı. Hadi çok fazla. Anlaşıldı. Tamam tamam. Hadi arkadaşlar.
Aboranzi! Bu da ne böyle?
Aboranzi güzel isimmiş. Çabuk roketin ismini Aboranzi yapın.
Emredersiniz Fikri Bey. Yaz oğlum Aboranzi diye.
Abi bu zenginler de bir değişik gerçekten.
Sevgili torunum, bu gördüğün dünyanın en zengin insanlarının yaptığı bir roket. Bununla hepimiz kara delik dünyayı yutmadan önce kaçacağız.
Ayı dedi, Birce, Zekai.
Evladım herkesi bindiremeyiz buna. Metrobüs değil bu herhalde.
Ne yani, zincirli kuyudan geçmiyor mu bu? Ben çok yanlış gelmişim.
Onlar gelmek istemedi zaten. Kalıp savaşmaya karar verdiler.
Ben de kalacağım. Açın kapıyı.
Üzgünüm ufaklık, bütün çıkışlar kapatıldı. Birazdan roket kalkacak.
Hı?
Neyse şuna tutunayım. En kötü Esenler'de atlarım.
Ee, geldik diye görünüyor monitörde.
Buralarda bir yerlerde olmalı.
He he, kesin buradadır.
Hı? O neydi?
Hmm, görünmez bir yapı var burada.
Görünmez olabilir ama dövülmez değildir. Pa pa pa! Kapa!
Vuy ablası vuy. O vurdu bana. Uf oldu kafam.
Nasıl yapacağız? Ayı aklım yetmiyor.
Göremiyorsanız gözlerinize ihtiyacınız yoktur. Hı?
Nasıl? Af buyur.
Aa, lafını söyledi gitti.
Hmm. Oo!
Ne oldu?
Gözlerinizi kapatın.
Aman cüzdanlara dikkat. Vay!
Yürüyün, içeri girelim.
Şu anda gerçekten gözlerimiz kapalı yürüyoruz biliyorsunuz değil mi? Hocam buraya bir kombi şart yalnız. Ya da yerden ısıtma. Kışın donarsın donar.
Hey! Siz zavallılar!
Her gören de bize zavallılar diyor arkadaş.
Evet buyurun kralım. Eğilsenize oğlum.
Hop!
Ne eğileceğim ya? O bana eğilsin.
Saygısızlık etme gubik kafalı.
Aa, dondurma oldum.
Buraya gelme amacınız ne? Güç mü? Şöhret mi? Altın mı?
Hiçbiri. Bizler dünyayı kurtaracak güçleri aktif etmeye geldik.
<laughs> Bu lafları çok duyduk. İnsanlar çağlar boyu bu güç için bize geldiler. Ancak hepsi de yalanlarının cezasını çektiler.
Bizi kadim ışıklar yolladı. Dünyayı kurtarmak için son iki günümüz kaldı.
Size inanmamızı istiyorsanız testi geçmek zorundasınız.
Yolla testi Mahmut abi. Şov yapmayı bırak.
<laughs> Çılgın kız. Öyleyse test başlasın.
Mağara adamları.
Yapma ya. Ben de berberle dönerci sanmıştım. Abi, ben size geçebilir miyim?
Hadi bakalım. İyi vuruyorlar ha.
Mağara adamları oley! Mağara adamları oley!
Zekai ne yapıyorsun orada?
Kaplanlarla seyirci ol. Zıpla, zıpla, zıplamayan ayıdır.
Yedim seni Zekai.
Bu iş bu kadar.
Zıpla, zıplamayan ayı dededir. Zıpla, zıpla. Hı? Ee, niye sustunuz? Ana! Ah, oh, ah, i, ya! O, ı, a.
Uy mu?
Oh, canıma değsin. <laughs>
Bravo! Hiç beklemiyordum ama testi geçtiniz. Gücü alabilirsin.
Hayır! Ben hala güvenmiyorum bunlara.
Ama testi geçtik.
Güvenmiyorum dedim. Bu güç insanı değiştirir. Gözü hiçbir şeyi görmez. Dünyayı korumak için çıktığı yolda daha çok zarar verir. Son bir test yapılacak.
Bana da mı test? Benim testlik halim mi kalmış?
Güç küresine ilk ulaşan takım gücün sahibi olur. Oyun başlasın.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Onlar ne yapıyorsa onu yapacağız. Hadi hadi.
Mahmut abi, asansörle çatıya çıksak olmuyor mu? <laughs> Anladık, olmuyor.
Evet dedi, evet. Öne geçtik. Bizim kule daha hızlı oluyor.
Daha çok ağaç kesmeliyiz. Daha çok ağaç.
Bu güç insanı değiştirir. Gözü hiçbir şeyi görmez. Dünyayı korumak için çıktığı yolda daha çok zarar verir.
Tuzak!
Hı? Ha? Ne?
Dede sen ne diyorsun?
Bırakın ağaçları kesmeyi! Durun hemen!
Ne oluyor ya?
Niye duruyoruz ki?
Ama kaybedeceğiz.
Hayır! Çabuk ağaçları tekrar dikin! Hadi dedim! Bana güvenin!
Tamam dede.
Hop!
Kazandık işte, kazandık! Kazandık! Sana söylemiştim, kazandık! Ha? Hadi bakalım!
Patates olduk. Yarışı kaybettik.
Dünyayı kurtaramayacağız.
Dedenizle gurur duyun çocuklar.
Ne?
Doğayı korumak dünyayı korumaktır. Bu test için bile olsa ağaçlara zarar vermek istemedi.
Testi başarıyla geçtiniz. Güç sizindir. Yolunuz bir.
Umudunuz sonsuz olsun.
Yaşasın aslan dedem.
Ne aslanı be? Ayı dedem o benim, ayı dedem. Ho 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 hoy!
Hı? Aa, başladığımız yerdeyiz.
Geri geldik buraya.
Bunu da başardık.
Çak!
Çak! <laughs> Zekai, sen de çak.
Hı?
Zekai, Zekai, Zekai nerede?
Aa, Zekai'yi kaçırıyorlar.
Yapma ya, biz anlamamıştık sanki. Bir önceki bölümde ne oldu?
Ne oldu?
Kara delik Zamron dünyayı yutmak üzereydi. Kahramanlarımızın tam bir iki günü kalmıştı. Onlar da Rusya'ya gittiler ve güç küresini almayı başardılar. Ama iki yüzlü ve Feridun yapay zekayı kaçırdı.
Papay kekayı!
Birol da dedesiyle birlikte rokete binmeye hazırlanıyorlardı. Şimdi dizinin jeneriğini ver bakalım Batu.
Dın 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 va va va. Dırırım. Dırırırırırırırırım. Dırırırım.
Hop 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 hop, bu değil. Orijinal jeneriği ver. Of, bir de ağzıyla müzik yapıyor. Hiç olmuyor hiç.
Hadi geliyor. Geliyor. Hadi gereksiz şekilde bir yerlere vuralım.
Konuş, konuş dedim sana.
A, B, C, D.
Sen değil. Zaten alfabeyi say demedim. Robot, konuş çabuk.
Ne robotu? Ben robot değilim ki. Lahmacunum ben.
Ne?
Yiyebilir miyim abi?
Lah lah lah, lah lah lah.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Çabuk Ayı Dede ile Birce'nin bir sonraki gideceği yeri söyle.
Armut.
Keşkül.
Of! Susun ikiniz de.
Bana mı seslendin kuzum?
Yok anneanne, sen git bavulunu hazırla. Dünya yok olmadan önce Pelin bizi başka gezegene götürecekmiş.
Eğer bu duyduklarını iki yüzlüye anlatırsan seni pişman ederim. Zamron dünyayla birlikte iki yüzlüyü de yutmuş olacak. Ama eğer dediklerimi yaparsan seni kurtarırım.
Mehkir! <laughs> Nuri abi, Pelin Hanım, Pelin Hanım şey demişti bana.
İyi madem, aç aç robot tehdit etmeyin. Alın bakayım şu kısırları.
Pelin Hanım dediydi ki, <laughs> kısır mı?
Ay, kolumu da yedi.
Bıraksana anneannemin kolunu.
Anneanne kolunu.
Affedersiniz, şuradan bir öğrenci bir de ayı uzatır mısınız?
Emekli ayı deseydiniz daha ucuz olurdu.
Doğru.
Merhaba, benim adım Paco. Buranın yerlisiyim.
Dilimizi nasıl biliyorsun?
Kral Şakir diye bir Türk dizisi var ya, onu izleye izleye öğrendim.
En çok kimi seviyorsun?
Necati.
Biz de.
Çak!
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Dünyayı kurtarmak için geldik. Bu kağıttaki koordinata gitmemiz gerek.
Hmm. Aa, burayı biliyorum. Size yardımcı olabilirim.
Aman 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 aman.
Ne oldu dede? Sen boşuna hımını hımını yapmazsın.
Fısır fısır kısır kısır.
Hmm, demek kısır.
Gel bakayım buraya. Çıkar şu sakalını.
Ver şu şapkayı. Çık çık çık.
İmdat! Ne yapıyorsun be adam? Oh, oh, çıldırdınız mı?
Hey, yok dede. Sakalı gerçekmiş.
Suratını da çıkartamadım.
Siz çıldırdınız mı? Sakalımdan ne istediniz?
Affedersin Paco abi. Sürekli kötü adamlar kılık değiştirip bizi kandırıyorlar da seni de onlardan zannettik.
Yolaca kalama, sonaka duraka, sonaka duraka.
Hah, son durağa gelmişiz. Hadi inelim.
Sonaka duraka dedi bayağı. Anladım sanki azıcık.
İşte aradığınız yer tam olarak burası.
Abi sen bize satılık arsa mı gösteriyorsun? Burada hiçbir şey yok ki.
Aman aman.
Yine başladı hımını hımılara. Kesin bir şey buldu.
Aha! Burası!
Evet, burası orası. Dünyaca ünlü Nazca çizgileri.
Ne?
Yeni bir şey daha öğreneceksin Batu. Peru'daki bu ünlü Nazca çizgileri milattan önce burada yaşayan Nazca uygarlığı tarafından çizilmiş.
Çok büyükler.
Evet, bayağı büyükler. Rivayetlerden birine göre de bunları uzaylılara yer göstermek için çizmişler.
Tepeden bakmadan nasıl çizmişler bunları?
Uzaylılar!
Elinle mi yapıyorsun o efektleri yoksa kurguda mı ekliyorlar?
Hı? O ne?
Nene? Nine? Dede? Ne ne?
Aha, bu sensin abi.
Yok, benzemiyor. Ben daha yakışıklıyım.
Dede! Tıpkısının aynısı. Bu tamamen sensin.
Saçmalama evladım. Beni niye çizsinler?
Hı? Sallanıyoruz.
Ne oluyor? Aa, gizli bir merdiven.
Öyleyse tekmelerimi dolduruyorum. Çıt çıt çıt! Pow!
Yürüyün hadi.
Demek konuşmayacaksın ha?
Evitto, konuşmatto, susatto, hey mambo, italiano.
Öyleyse seni bir söküp içine bakalım iyice. Feridun, tut şunun ucundan.
Tamam Otto.
Ee, eh,
Amarillo, Molanto, Duranto.
Ya, pronto, pronto.
Oh, uy.
<laughs> Şimdi işim bitti. Hop, hop, hop.
Oh, uy, ah, oy, yolla yolla.
Al bakayım kafalık. Hop. Hop, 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 hey.
Oh, ah,
Ne? Oğlum ne yaptın? Sırası mı röveşatamın, ravaşötünün, röveşötünün?
Oy. Ana, bu ne? Leylek, leylek oldum. Hop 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 hop. Sakin, sakin. Kış, kış, kış. Hoş, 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 hoş. Tamam. Şimdi ben senin gözlerin olacağım. Sen de benim vücut... Uçak, uçak! Sağ, sağ, sağ!
Burası eski bir uygarlığa ait bir yer olmalı.
O zaman size tekme şov yapamam sevgili tarihi eserlerim. Size kıyamam. Ha!
Adam ne haber minnoşum demişti. Niye dövdün garibanı?
Ay affedersiniz. Hogana deyince tekme sayarımı başlattım. Of, yirmi üç tekme atmışım. Kusura bakmasın.
Untaga kabuka.
Ne diyor bu güzel ablam?
Burada ne işiniz var?
Buraka yabana semeka.
Burada yabancıları sevmeyiz.
Biz size bayılıyorduk. Bunu da çevir.
Bizoko, Sizoko, Bayoko.
Güzel ablacığım, Tombik ablacığım. Dünyayı kurtarmak için geldik. Güç küresini almamız gerek.
Dinoko, Kuroko, Güço, Küroko.
İşte! Ahanda Wakanda. Güç küresi orada duranza.
Ha?
Hı?
Oy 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 oy.
Dede, abla seni beğendi galiba.
Bu adamo beniko kocamo, kapako gideko.
Seni eski kocası zannetti abi.
Hoppala!
Hanım hanım, dedemi yormayı bırak da güç küresini ver bize.
Benoko evko sonko vereko.
Eyvah! Ya bu adam benimle evlenir ya da güç küresini unutun diyor.
Yok babuş, ben kaçar. İyice şaşırmışlar.
Ya dede, durur musun? Kendini düşünmeyi bırak. Ne dedik biz?
Ne dedik?
Evet. Ne dedik kankitocuğum?
Ya sen çekilsene. Ne demiştik? Dünyayı kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunu dünya için yapacaksın. Hadi be aslan dedem.
Iy!
Dünyayı, bebekleri, yavru köpekleri, fıstıklı baklavaları düşün.
Of tamam. Ver şu baklavayı.
Dayı kov, dede kov, ebe kov.
Düğünümüz var arkadaşlar. Zılgıt gücü. Çok yakışıklı bir damat oldun. Yapay zekaya olsaydı ayı gibi yakışıklı oldun derdi.
Onu da unuttuk bu düğün işlerinde. Neyse tamam, o zaman önce gelin hanıma yazdığım bir şiiri okumak istiyorum.
Damado Shiro Okuro.
Ee, ilk gördüğüm anda kalbim hopladı anında. Bu ne güzellik! Sanki yavru bir panda.
Goro goro goro!
Yeryüzüne inmiş bir melek, babasıysa tam bir kelek. Çalsın davullar, yenilsin börekler, sabaha kadar oynansın, atılsın göbekler. Ayı dede sizi sever, ellerinizden öper, küreyi alır ve buradan gider.
Hı?
Beni kokandiro, yakkaro!
Anam o! Yanar o!
<laughs> Çak Pampito!
Hop! Abi şuna bir yardım eder misiniz? Oo.
Bak bak! Aa, yavrularım, minik kuşlarım. Bakın size ne getirdim. Açın bakayım ağzınızı. Evladım bıyığımı değil, solucanı yakala. Oh, bıyık yenmez. Bak çocuğum bırak bıyığımı. Yahu çekme evladım, çekme çocuğum. Oy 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 oy. Ne oluyor ya?
Hoppala! Bu Birol değil mi? Rokete binmişler, dünyayı terk ediyorlar. Son bir gün kaldı. Kara delik Zamron dünyaya çok yaklaştı. Demin aradı, köprüyü geçmiş, gişelerin oradaymış. Yarım saate oradayım dedi. Batu, ben çığlık atacağım. Beraber atalım mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.